Merhabalar değerli arkadaşlar. Yeni bir videomuzda yine beraberiz. Bugünkü ünitemiz Friendship. Birinci ünitemizi beraberce işleyeceğiz. Dilerseniz her ünitemizde olduğu gibi bunda da kelimelerle başlayalım.
Accept. Activity. Adventurous. Aggressive.
Agresif Türkçe'ye geçmiş bir kelimedir arkadaşlar.
Amusement park. Amusing. Apologize.
Apologize arkadaşlar, İngilizce'de birkaç tane özür dileme şekli vardır. Bildiğimiz kelimeler excuse me yani affedersiniz. Ee, ufak bir kusur, kabahat işlediğiniz zaman bunu söyleyebilirsiniz ya da birine bir şey soracaksınız. Ee, yol tarifi excuse me, how can I go to the police station gibi cümlelerde bir de I'm sorry ya da sorry şeklinde kullanabiliyorsunuz. Apologize sık sık karşımıza çıkacak bu ünitemizde.
Arrogant. Atmosphere.
Atmosphere.
Attend.
Attend.
Awesome.
Awesome.
Back up.
Back up.
Bad-tempered.
Tempered.
Bad tempered arkadaşlar önemli bir kelimedir. Huysuz, aksi, bir de çabuk sinirlenen manasına da geliyor. Bunu da not edin lütfen.
Best friend.
Best friend.
Beverage.
Beverage.
Birthday.
Birthday.
Book fair.
Book fair.
Bowling alley.
Bowling alley.
Buddy.
Buddy.
Busy.
Busy.
Caring.
Caring.
Celebrate.
Celebrate.
Chit-chat.
Chit-chat.
Sohbet etmek, çene çalmak, muhabbet etmek manasına geliyor. Chit chat.
Close.
Close.
Come over.
Come over.
Come over ziyaret etmek ya da uğramak manasına da geliyor arkadaşlar. E, hani vardır ya arkadaşımıza, ha merhaba ne yapıyorsun bu akşam bana uğrasana deriz ya. Ziyaret etmek yanında uğramak kısa zamanlı ziyaret manasına da geliyor. Lütfen bunu da not ediniz.
Cool.
Cool.
Count on.
Count on.
Cultural.
Cultural.
Customer.
Customer.
Deadline.
Deadline.
Decide.
Decide.
Dessert.
Dessert.
Determined.
Determined.
Eat out.
Eat out.
Enemy.
Enemy.
Event.
Event.
Excuse.
Excuse.
Exhibition.
Exhibition.
Expect.
Expect.
Fair.
Fair.
Family tie.
Family tie.
Faultless.
Faultless.
Friendship.
Friendship.
Generous.
Generous.
Get on well with somebody.
Get on well with somebody.
Biriyle iyi geçinmek, get on well with somebody. Bu sık sık karşımıza çıkacak arkadaşlar. Önemli phrase'lerden, ifadelerden birisidir.
Go for a walk.
Go for a walk.
Go for a walk ya da go for walks olarak da karşımıza çıkar. Aynı şeydir arkadaşlar.
Have things in common.
Have things in common.
Helpful.
Helpful.
Honest.
Honest.
İngilizce'deki dürüst ve Türkçe'deki dürüstü biraz açalım dilerseniz. Bizde Türkçe'de arkadaşlar dürüst şudur. Yalan söylemeyen, her zaman doğru söyleyen kişi dürüst olarak tanımlanır. tanımlanır. Ama İngiliz kültüründe şöyle ufak bir fark var. Soru olarak da karşınıza çıkacaktır. Geçmiş zamanlarda bu tarz sorularla karşılaşmıştık. Mesela gözünüzde canlandırın. İki kişi konuşuyor. İşte biri diğerine soruyor. Saçım sence nasıl olmuş? Diğeri diyor ki saçım bence kötü gözüküyor. Taramalısın ya da kestirmelisin. Yani arkadaşının saçım nasıl gözüküyor sorusuna bence gayet kötü, taramalısın ya da kestirmelisin sözü İngilizce'de dürüstlük olarak algılanır. Hani bizdeki kabalık ve dürüstlük bazen öğrenciler nezdinde karışabiliyor. Buna açıklık getirmek istedim. Yani bir insan kırma niyeti olmaksızın sadece ne görüyorsa ya da ne hissediyorsa nazik bir şekilde size bunu ama direkt olarak ifade ediyorsa İngilizce'de bu dürüstlüktür arkadaşlar. İfade edebildim demek istediğimi sanıyorum. Yani mesela kıyafetim nasıl? Bence kıyafetin hiç uygun olmamış gideceğin yere, değiştirmelisin. Ya da e, nasıl görünüyorum? Bence çok gör- kötü görünüyorsun. Acilen makyaj yapmalısın ya da kendine çeki düzen vermelisin. Bu dürüstlüktür. Bu tarz sorular gelecektir. Yani iki kişi birbirine fikir sorarken işte arkadaşlardan biri olumsuz bir şey söylediği zaman şıklarda bazen rude yani kaba seçeneği oluyor. Bu çeldiricidir. Lütfen buna dikkat edin. Ee, ünitemizi işlerken ileriki, ileriki zamanlarda buna ait sorular denk gelecektir. Beraberce çözeceğiz. Bu da not olarak aklınızın bir köşesinde bulunsun sevgili arkadaşlar. Geçiyorum.
In advance.
In advance.
Inform.
Inform.
Instrument.
Instrument.
Interest.
Interest.
Invitation.
Invitation.
Jealous.
Jealous.
Join.
Join.
Laid back.
Laid back.
Lead.
Lead.
Lentil soup.
Lentil soup.
Local.
Local.
Loyal.
Loyal.
Main dish.
Main dish.
Mate.
Mate.
Meat, meat.
Meat.
Mate.
Mate.
Meat.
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 Mean, cimri, eş anlamlısı stingy'dir.
Meatball.
Meatball.
Memory.
Memory.
Music band.
Music band.
Opportunity.
Opportunity.
Organize.
Organize.
Purr.
Purr.
Phobia.
Phobe.
Plant.
Plant.
Primary school.
Primary school.
Proverb.
Proverb.
Quotation.
Quotation.
Receiver.
Receiver.
Refuse.
Refuse.
Regularly.
Regularly.
Relationship.
Relationship.
Reunion.
Reunion.
Salad.
Salad.
Secret.
Secret.
Self-centered.
Self-centered.
Ben merkezci, ben merkezli ya da bencil.
Share.
Share.
Similar.
Similar.
Slumber party.
Slumber party.
Sneaky.
Sneaky.
Soup.
Soup.
Stubborn.
Stubborn.
Stuffed.
Stuffed.
Support.
Support.
Supportive.
Supportive.
Tactful.
Tactful.
Take order.
Take order.
Text.
Text.
Theatre.
Theatre.
Thriller.
Thriller.
Together.
Together.
Tonight.
Tonight.
Tournament.
Tournament.
Trait.
Trait.
Tram station.
Tram station.
Trust.
Trust.
Truth.
Truth.
Truthful.
Truthful.
Twirl.
Twirl.
Understanding.
Understanding.
Unreliable.
Unreliable.
Until.
Until.
Vacation.
Vacation.
Waiter.
Waiter.
Waitress.
Waitress.
Evet arkadaşlar, <clears throat> bu ünitemizin kelimeleri kitabımızda geçtiği kadarıyla bu kadar. Şimdilik videomu burada kesiyorum. Bir sonraki videoya kadar bu kelimeleri kendi evinizde de tekrar tekrar dinleyerek hafızanıza almanızı öneriyorum. Son bir not daha aktarıp böyle videoma son vereyim. Arkadaşlar, bizim kitabımıza geçen friendship kelimeler bu kadar ama internetten ufak bir araştırma yapmanızı da öneririm. Çünkü bu kelimeler sadece bu kadar olmayabiliyor. Bazen kitaplarımızda mevcut olmayan farklı kelimeler de sınavlarda karşımıza çıkabiliyor. Bu bağlamda kelime bilginizi, kelime haznenizi geliştirmenizi öneriyorum. Onun için ek kaynak kullanmayı ve internetten yararlanmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın çocuklar.